Masiva ile Python derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde ikinci bölümün bölüm sonu sorularıyla beraberiz. İlk sorumuzla başlayalım. Veri tabanında bir kullanıcı adı ve parola belirleyin ve daha sonra kullanıcıdan kullanıcı adı ve parolayı isteyin. Şunu yapalım arkadaşlar. Bir username belirleyelim. Bu username'imizi string olarak Masiva değerini atayalım. Ve parolamızı ise şöyle belirleyelim. Veri tabanımızda bunlar böyle belirlenmiş olsun. Ve gelip şöyle bir değer giriyorum. Bunlar bizim veri tabanımızda belirlediğimiz değerler. Yani username'imiz Masiva ve pasaportumuz ise 1 2 3 4 5 6 olacak şekilde. Şimdi ben gelip kullanıcıdan bir kullanıcı adı istiyorum. Bunu string olarak alacağım için herhangi bir veri değişimine gitmiyorum. Kullanıcı adını giriniz dedik ve aşağıda ise hemen bir pasaport yani bir şifre isteyelim. Burada da bir string olarak gireceğim için herhangi bir veri değişimi yapma gereksinimi duymuyorum. Evet, şifremizi de bu şekilde belirledik. Şimdi ise if ve else şartlı durumlarımızı kontrol kullanarak bu kullanıcı adının veri tabanındaki kullanıcı adı ile ve pasaportla eşleştiğine bakalım ya da eşleşmediğine. Bunları kontrol etmeye çalışıyoruz if ve else ile. Burada arkadaşlar gelip eğer username yani veri tabanındaki değer Masiva kullanıcının girdiği kullanıcı adına eşit ise ve pasaport, veri tabanındaki pasaportumuz 1 2 3 4 5 6, bu da şifre yani kullanıcıdan aldığımız şifre eşit ise bu durumu çalışsın. Yani burası true olunca bu aşağıdaki kod bloğu yani şurası çalışsın ve hoş geldiniz desin. Aksi takdirde yani else durumunda yani yanlış girmesi durumunda şunu yazdırsın. Yanlış kullanıcı adı veya yanlış şifre diyelim. Yanlış şifre girdiniz. Hemen çalıştırıp bakalım. Evet, kullanıcı adını giriniz dedi. Şu an şurada arkadaşlar. Ben doğru girmek istiyorum ilk önce. Masiva büyük küçük harflere dikkat ederek Masiva diye girdim. Sonra benden şifreyi istedi. Şifremi giriyorum. Şifremiz de 1 2 3 4 5 6 dediğimizde hoş geldinizi bastırdı. Çünkü gelip username'e baktı. Kullanıcı adı Masiva eşleşti. Sonra gelip pasaporta baktı. O da eşleşti ve gelip bu kod bloğunu çalıştırdı. Eğer biz gelip yanlış bir şifre girelim. Mesela küçük harflerle girelim. Ama şifremizi doğru girelim.
Burada yanlış kullanıcı adı veya yanlış şifre girdiniz diye bastırır. Tabii biz bunu burada sadece yanlış kullanıcı veya yanlış şifre girdiniz diye de ayrı ayrı bastırabiliriz arkadaşlar. Bu sorumuz bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz şu şekilde. Kullanıcıdan vize ve final notlarını alarak ortalamasını ve hangi harf notunu aldığını ekrana bastırır. Vizesinin %40, finalin de %60'ını etkilediğini bilelim. Hemen ben vize değişkenini oluşturuyorum. Vize diye bir değişken ve float olarak belirlemek istiyorum. Buradan gelip input'la vizenizi giriniz diyelim. Vize notunuzu giriniz diyelim. Ve hemen bunu kopyalamak istiyorum. Final için de böyle bir şey girmek istiyorum. Gelip bunu yazdık ve şuraya final dersek tamamdır. Burayı da final olarak değiştiriyorum. Şimdi ben kullanıcıdan vize ve final notlarımı aldım. Bunu bir sonuç değişkenine atıp değerlendirmek istiyorum. Ne şekilde? Şu şekilde vizemizin %40 olduğu için 0.4'ünü alıp toplam ve final deyip bunun ise 0.6'sını alarak ben bir sonuç elde ediyorum. Şimdi ben bu sonucu elde ettim ve aslında bu benim bir nevi ortalamam oluyor arkadaşlar. Gelip bunu ortalama olarak da gösterebilirim. Ortalama diyelim. Ortalama. Ve gelip bunu aşağıda şu şekilde direkt ortalamayı da yazabiliriz arkadaşlar. Ortalamamızı da yazdırdık bu şekilde. Direkt not ortalamasını yazdırmış olduk. Ve şimdi hangi harf notu aldığına bakalım. Şimdi burada if, elif ve else durumlarını kullanmak istiyorum. Eğer bizim ortalamamız büyük eşittir 90 olursa print şu şekilde yazalım. Bir de bunu yine göstermek istiyorum arkadaşlar. Fstring diye bir değişkenimiz var. Bu değişken bizim format, nokta format metodunun aynısı ama daha kullanışlı. Bundan sonra bunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu şekilde kullanıyoruz bunu da. Mesela ben süslü parantez açtığımda hemen zaten süslü parantezimiz geliyor. Ve ben buraya nokta, nokta format metodunda nokta format yazıp parantez içine değerlerimizi yazıyorduk. Burada ise direkt süslü parantezlerimizin içine yazabiliriz. Mesela buraya ortalama yazabiliriz. Ortalama puan ortalaması mesela diyelim şöyle puan ortalaması şu şekilde diyebiliriz. Mesela 90 aldığımızı varsayalım. 90 puan ile ortalamanız AA'dır diyelim.
Ve şurayı tekrar tek nokta ile kapatalım diyeceğim. Tabii ki yapamıyoruz. Neden? Çünkü biz burada tek nokta, tek tırnak kullandık. Bunu gelip slash n deyip şu şekilde yapabiliyorduk arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Biz şimdi 90 ve üstü aldığımızda gelip burası çalışacak. Ve şuranın çalışma mantığını birazdan göreceksiniz tekrardan. Onu göstereceğiz. Ve gelip şunu yazacak. Ortalamamız mesela 90 aldığımızı varsayalım. 95 aldığımızı varsayalım. 95 puan ile ortalamanız AA'dır diyecek. Şimdi ben gelip şimdi elif deyimini kullanmak istiyorum. Çünkü bizim bundan sonra birden çok değişkenimiz olacak. Ben gelip şunu komple kopyalayıp yapıştırmak istiyorum. Mesela ortalamamın 80'den büyük olması durumunda buradan da BB aldığımızı varsayalım. Sonra şunu komple kopyalayıp artık şu şekilde ve şu şekilde oluşturuyorum. Mesela 70 olduğunda gelip CC çalıştırsın. 60 olduğunda D'de çalıştırsın. Diğer durumlarda mesela bunun şeyi düşünebiliriz arkadaşlar. 60 geçme notu olduğunu düşünürsek böyle bir sıralama mantıklı. Ve diğer durumlar, yani diğer durumlarımız ne olacak arkadaşlar? 60 ve aşağısı. Bu durumlarda ise yine gelip ortalamasını bastıralım arkadaşlar. F yazıp tek tırnak ya da çift tırnak kullanırsak arkadaşlar bu F-string'imizi yine kullanabiliyoruz. Gelip şunu yazıyoruz tekrar. Mesela ortalama yazdığımızda zaten çıkıyor. Ortalamanız bu. Yani bu puan ile bu dersi geçemediniz diyebiliriz. Dedikten sonra çalıştırabiliriz arkadaşlar. Çalıştırıyorum şu anda. Vize notunuz mesela yüksek bir değer gelelim ve şu ilk komutu A'yı çalıştırmaya çalışalım. 95 final notumuzun da 95 olduğunu varsayarsak 95 not ortalamamızı bastırdı ve 95 puan ile ortalamanız AA'dır dedi. Şimdi şu girintiyi, şu baştaki girintiyi ve şunu kaldırmak istiyorum. Çünkü şurası bize yeterli arkadaşlar. Hemen gelip gösteriyorum onu. Biz burada ortalamadan önce bir boşluk bıraktığımız için bu aşağıda boşluk geldi. Gördüğünüz gibi f-string kullanarak sadece süslü parantezlerimizi açıp girmek istediğimiz değeri yazıp değişkeni daha doğrusu direkt string ifademizi yazıyoruz. Yani format metodunu kullanmamıza gerek kalmıyor bu şekilde. Ve gelip şu ortalamayı da kaldırmak istiyorum. Çünkü ben ortalamaları burada bastıracağım. Tekrar çalıştırıyorum. Mesela buradan 80 yani BB notunu almaya çalışalım. 85 ve 87 aldığımı düşünüyorum. Gelip burada ortalamam 86.9 puan ile ortalamanız BB'dir dedik. Aslında harf notunuz desek daha mantıklı olacak. Harf notunuz BB'dir diye bastırdık. Burayı kopyalıyorum. Şuraya ve şuraya yapıştırıyorum. Tekrar gelip çalıştırıyorum. Mesela bu sefer de 60 üstü almaya çalışalım. 65 ve 67 girdiğimde 66 nokta puan ile harf notunuz D'dedir. Ve bir de geçmeyecek şekilde girelim arkadaşlar en son. Mesela 40'a 50 aldığımızı düşünelim. 46.0 puan ile bu dersi geçemediniz diye bir çıktı bastırmış oldu arkadaşlar bize. İkinci sorumuz bu şekildeydi.
Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz ise şu şekilde. Kişinin ad, kilo ve boy bilgilerini alıp kilo indekslerini hesaplayan Python uygulamasını yazınız. Formülümüz bu. Kilo bölü boy uzunluğunun karesiydi. Hemen başlayalım. Şu aralıklarda da kişiye zayıf, normal, fazla kilolu ve şişman yani obez olduğunu söylemeye çalışacağız. Hemen name ile bir çıktı almak istiyorum. Yani bir input almak istiyorum kullanıcıdan. Bunu input olarak alıyorum. Herhangi bir veri dönüşümü yazmayacağım. Yapmayacağım. Çünkü ben string olarak bir veri alacağım. Hemen burada ad soyad bilgisini alalım. Ad soyad aldık. Burada kiloyu alalım. Burada integer olarak almam lazım. Çünkü bir veri dönüşümü yapıyorum burada. Ve sayısal bir değer giriyorum. Gelip buraya aslında float yapmamız daha mantıklı olacak. Çünkü küsuratlı da olabilir kilogram. Kilo dedim. Geldim. Boy dedim. Ve bunu da float olarak girdim. Input boy dedikten sonra aşağı gelip indeks diye bir değişken oluşturuyorum. İndeksimiz ne olacak? Kilogram. Kilomuz zaten yukarıdan aldık. Bölü boy. Boy uzunluğumuz HG olarak yazdık. Bunun karesi derken iki yıldızda iki çarpıyla gösteriyorduk arkadaşlar. Bu bilgimizi aldık diyelim. Evet, isim, kilo, boy ve indeks değerlerimizi almış olduk arkadaşlar. Şimdi eğer indeks değerimiz, şunu silelim, parantez içinde yazalım. İndeks değerimiz büyük eşittir 0 ve diyelim indeks değerimiz küçük eşittir 18.4 ise gelip aşağıda bize şunu yazdırsın print ile. Bir f string açıyorum. Şunu yazdırıyorum. Adını yukarıdan aldık ve kilo indeksin indeks kısmını yazdık ve kilo değerlendirme zayıf olarak yazdıralım arkadaşlar. Daha sonra gelip bizim elif yazmamız lazım. Çünkü başka değişkenler kullanacağız arkadaşlar. İndeks diyelim. Değerimiz 18.5'ten büyük ve yukarıda yazmışız. 24.4 demişiz arkadaşlar. İndeks değerimiz küçük eşittir 24.9 demişiz arkadaşlar. Bu şekilde olduğunda şuraya gelip kopyalayalım arkadaşlar. Kod bloğuna geçtik elif'in. Bunu kopyaladık, yapıştırdık. Ve kilo değerlendirmen şuraya şunu yazdıralım arkadaşlar. Normal. Ve diğerlerini de aynı şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Tabii şuraları değiştirmek zorundayız. Ben küçük yapmıştım. Burada büyük yazmamız lazım ki mesela 30.0 ve 34.9 arasını alabilmek için yapmış olduk arkadaşlar. Hemen çalıştıralım programımızı. Mesela ad soyad istedi. Mesela ben gelip hemen kendi adımı yazdım. Ve kilomu istedi. Kilom 76. Boy 1.75 diyelim. Ve Halil karar olarak indeksinizin 24.8 ve kilo değerlendirmenin normal olduğunu göstermiş oldu. Mesela biraz daha kilolu bir arkadaş yazalım. Mesela Mehmet Can olsun.
Kilosunun 95, boyunun ise 1.80 olduğunu düşünelim. Mehmetcan kilosunun tabii boyunu biraz fazla yazdığımız için buradan normal değerini verdi. Biraz abartalım isterseniz. Buraya Meltem diye bir isim verelim. Kilosunun 100, boyunun 1.60 olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Burada tabii ki şu an ne yaptı? Aslında bize else durumunu çalıştırmış oldu. Bu en yüksek 34.9'du arkadaşlar. Bunun dışına çıkmış olduk. Aslında bunu görmemiz iyi oldu. Hemen gelip şuraya şey yapabiliriz. Else durumu yazabiliriz. Bunun dışında şunu yazalım. Eğer bu durumların dışında olursa geçersiz değer girdiniz diyelim. Çalıştıralım. Meltem 100 ve 1.60 kilosunu yazalım. Geçersiz değer girdiğinizi gördünüz arkadaşlar. Tekrar çalıştıralım. Kaan Demir yazalım. Şuraya mesela 90 yazalım ve kilosuna da umarım bu sefer tutturacağız. 1.65 diyelim. Ha, yine normal değerine geldi. Neden normal geldi? Evet, tabii ki hatamızı buradan anlamış oluyoruz arkadaşlar. Hepsine gelip normal yazmışız. Tabii kopyala yapıştır yaptığımız için <laughs> bunu görmek biraz tuhaf oldu. Hemen yazalım. Bunun dışında fazla kilolu yazalım mesela arkadaşlar. Şuraya fazla kilolu ve buraya da obez yazalım. Şimdi çalıştırırsak arkadaşlar bu değeri göreceğiz. Kaan 100 1.65 diyelim. Evet, burada da yine geçersiz değerdir. Çünkü biz az önce yine denemiştik. Geldik. Meltem 100 şöyle 1.70 diyelim. Evet, burada sonunda obez olduğunu gösterdik arkadaşlar Meltem'in. Bu şekilde bu dersimizi bitirdik arkadaşlar. Bölüm sonu sorularımızla beraberdik. Dediğimiz gibi bu soruları kendiniz tekrar tekrar çözmeye çalışırsanız bu kullandığımız if, elif, else <clears throat> deyimlerimizin, koşullarımızın daha kalıcı olduğunu göreceksiniz. Diğer derste görüşmek üzere.